Bu cuma BİM'de Güral Porselen on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı üç yüz seksen dokuz lira. Chef's Pro Wok Tava yirmi sekiz santim iki farklı renkte yüz dokuz T L. Sosluk ya da çerezlik nasıl kullanmak isterseniz üç farklı renk seçeneğiyle on iki santim çapında on iki elli. Heifer'den ışıklı kettle otomatik kapanma özelliği var. iki bin watt gücünde iki yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı kova on bir litrelik hacmiyle kırmızı renkli altmış dokuz lira. Polo Smart'ın burun kulak kıl alma favori düzeltme özelliği olan cihazı yetmiş dokuz lira. Bu hafta Cuma günü BİM'de iki Eylül kataloğunda Fakir'in buharlı ütüsü, özellikle ürünlerin kodunu da yazıyorum ki internetten piyasadan araştırıp fiyatlarını mukayese edebilirsiniz diye. dört yüz elli lira. Katlanır yatak var arkadaşlar. Tek kişilik dört yüz elli dokuz T L. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Fakir saç düzleştirici yine üç yüz altmış derece döner kablosuyla yüz yetmiş dokuz lira. Chef's sütlük on dört santim çapında iki farklı renk seçeneğiyle kırk dokuz lira. Love Tokyo meşrubat bardağı üç yüz doksan beş C C üçlü şekilde otuz dört elli. Başka bakıyoruz neler var. Paşabahçe Azur Sürahi bin dört yüz C C hacimli elli dört elli. Paşabahçe kulplu bardak ikili kırk dokuz lira. Kapaklı kase seti var. Üçlü, küçük, orta, büyük olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle kırk dört elli bim aktüel ürünleri indirimleri kapsamında. Saban sebze meyve koruyucu, altta o yeşil örtü var ya, işte o buzdolabında rafın altına onu seriyorsunuz. on dokuz elli. Polo Smart'ın kulak temizleyici ürünü on altı tane yıkanabilir silikon başlığı var. otuz dokuz lira ama tabii siz siz olun, e, kulağınızı çok fazla böyle dibine kadar sokmayın değerli takipçiler. Allah korusun kulak zarınıza zarar vermeyin. Polosmart oje kurutucu otuz saniyede, e, hazırlıyor. Normalde oje sürüldükten sonra oraya buraya bulaşıyor ya, bu direkt kurutuyor, altmış dokuz lira. Kafa masaj aleti. Şimdi ilginç ürünler var. Masaj aletleri var. Mesela bu, e, on dokuz elli. Nivom'un laptop çantası renk olarak pudra oluyor herhalde. Hanımefendiler daha iyi bilir. iki yüz on dokuz lira. Polo Smart'ın makyaj malzemeli ledli ayna seti beş farklı fırça çeşidiyle yüz yetmiş beş T L. Bunun da yine pudra rengi. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası beş litrelik on dört elli. Pipetli bardaklar var çocukların sevdiği karakterlerden on dört elli. Casilda Home tablet mop temizlik seti yetmiş dokuz lira.
Hobby Life tek fiyatlı plastik ürünler. Hani ne alırsan, BİM'de ne alırsan plastik ürünler var diye işte onlardan yedi yetmiş beş. Keysmart baskül var. L C D ekranlı yüz otuz dokuz lira, siyah renkli bir ürün. Starcom'dan fırçalı saç şekillendirici ve fön makinesi. E, bu da düzleştiriciden daha farklı. Düzleştirici biraz daha saçı yapıştırıyor. Fön makinesi düzleştiriyor ama daha da böyle kabarık gösteriyor. yüz elli dokuz lira. Okyanus Home tek fiyatlı soyacak çeşitleri on bir T L. Tablet çantası var. otuz dokuz lira arkadaşlar. Bunun da yine farklı hoş desenleri var. Polo Smart'ın elektronik tırnak bakım seti, törpü başlığı var. E, farklı farklı böyle özellikleri var. Topuk törpüsü, topuk zımparası, tırnak et makası gibi yüz dokuz lira. Polosmart elektronik kaş düzeltme cihazı. Bunu da böyle ilk defa görüyoruz. E, elli dokuz T L. Çift toplu masaj aleti on dokuz elli. Videoyu beğenmeyi unutanlar varsa kısaca bir hatırlatmış olayım. İnsanlık hali izlemeye dalabiliyoruz. Beğenmeyenlerin de canları sağ olsun. Göz masaj aleti, bu da orijinal ürünlerden, çok sık gelmiyor. yirmi dört elli. Nivom'un kalemlik, az önce çantası vardı. Aynı desende, aynı renkte kalemliği yirmi dokuz elli. Nivom'un el çantası aynı renk desen, sürekli tekrarlamayayım, elli dokuz lira. Makyaj çantası da var, fermuarlı, yetmiş dokuz T L. Altın ilmek azur yumak. Şimdi yumaklar var. Böyle farklı hani örgü, hobi, dikiş, nakış artık her neyse on altı elli yüz gram. Altın ilmek markasından kiraz yumak var yüz gram on dört elli. Altın ilmek pırıl yumak var yüz gram on iki elli. Bir de beren yumak var. Artık bunların he-, hepsiyle farklı farklı ürünler, eşyalar, hobiler, böyle el emeği, göz nuru şeyler yapılıyor demek ki. on altı elli. Dijitsu elli beş inçlik Android televizyon. Bu da altı bin iki yüz doksan dokuz lira yüz kırk santim ekran genişliğiyle. Dijitsu'nun kırk üç inçlik Android televizyonuysa yaklaşık dört bin T L. Babyco bebek badisi üç altı dokuz on iki aylık on dokuz elli. Altın ilmek bir de petek yumak var yüz gram, e, on altı elli. Altın ilmek Jülide yumak yüz gram, bu da on altı elli. Manyetik Dart T R T Çocuğun sevilen karakterleri Rafadan Tayfa otuz dört elli. Lisanslı karma hafıza oyunları yine T R T Çocuk lisanslı böyle sevdiği karakterler yirmi dokuz elli. Lisanslı etkinlik ve boyama kitapları Aslan, e, temalı on dört elli. Dört Göz Yayınları İyilik Yap serisi kitaplar, e, farklı değerler eğitimini veriyor. Cesaret, temizlik, dürüstlük gibi on bir lira. Oyuncak evcil hayvan seti farklı renk ve çeşitlerde altmış dört elli. Limon Kids Stema kodlama kitapları son zamanlarda müfredatlarda da yer alan kodlama, e, çok önemli. Yavrularımızın zihin gelişimleri için kodlama eğitimi bence çok önemli. on üç elli.
Piccolo Mondi çek bırak metal yarış arabası, üçü de birbirinden güzel kırk dokuz elli. Lisanslı karma dört yapboz bir arada kutu otuz iki elli. Rafadan Tayfa abaküslü yazı tahtası kırk iki elli. Bim aktüel ürünlerinde resmi katalog fırsatlarında sürpriz yumurta Rafadan Tayfa on yedi elli. altmış altı parçadan oluşan blok oyuncak çantasıyla yetmiş dokuz elli. Rafadan Tayfa temalı renkli altılı balonlar var sekiz yetmiş beş. Martı Çocuk'tan koparmalı boyama kitapları, bunların da tane fiyatı on dört elli. İzlediğiniz için teşekkürler. Oradan Buradan kanalı olarak sesimizin, yayınımızın ulaştığı güzel yurdumuzun dört bir köşesine selamlar olsun. Görüşmek